Evet arkadaşlar, şimdi edit tarafından devam ediyoruz. Müşterilerimizin editleme tarafını yapacağız. Burada ilk önce bir public asynchronous task IActionResult deyip edit yapacağımız müşteri için bir sayfa oluşturacağız. Burada return view diyorum. Şimdi bizim bir edit yapacağımız bir sayfada buraya string, şöyle yapalım. Integer customer ID. Niye integer customer ID yapıyorum? Çünkü user ID görmesin insanlar. Bu sistemi kullananlar benim user ID'mi görmesin, kullanıcılarımın ID'lerini. Benim sadece görecekleri kısım, ben buradan customer ID alacağım. Customer ID'den user ID'yi bulacağım ve user ID'yi göndereceğim aslında. User ID ile işlem yapacağım. Ama her halükarda yine customer ID ile ilerleyeceğiz. Bakın, column customer ID PK demiş. Yani primary key. Not yani integer ve not null. Integer olacak ve not null olacak. Hiçbir zaman null olamaz. Şimdi edit design'a geldim. Design'dan bu, bakın, customer ID integer. Aşağıya geldim. Identity specification mı? Yes demiş. Yani bu bizim customers tablomuzun primary key. Yani özel bir anahtarı. Bu hiçbir zaman bunun içinde 1003 adında bir kullanıcı, customer ID'si 1003 olan başka bir kullanıcı olmayacak. Bunun için ne yapıyoruz? ID'yi alacağız. ID'den user ID'yi bulacağız. Buradaki user ID ile eşleştireceğiz. Bizim hem bu tabloda adını, bu arada maili edit yaparken mail ve telefon numarası değiştirilmeyecek. Bunlar ilk girdiği zaman direkt otomatik değiştirilemez halde gelecek. Daha sonra bizim sadece isim ve soy ismini değiştirebilir. Onun dışında başka bir şey değiştiremeyecek. Öyle bir senaryo yapacağız. Integer customer ID. Ben ilk önce buradan var customer customer deyip evet alt tire customer services nokta get by ID customer asenkron ve user ID gönderip customer'ı bulacağım. Geldim, kopyaladım ve yapıştırdım.
Ne oldu? Ben customer'ı aldım. Buradan customer ID'yi gönderdim. Bir customer ID'yi getirdim. Daha sonra customer'ı bulup bunu da view'e göndereceğim. Şimdi view'i yapalım. İlk önce bir projeyi durduralım. Yeniden başlattık yanlışlıkla. Build start diyor. Evet, yeniden başlatmışız. Bir çalışsın. Tekrardan durduracağız. Tamamdır. Şimdi edit'i kopyaladım. Geldim, sağ tıklayıp add view dedim. Add new, şöyle yapalım. Sağ tıklayıp add view dedim. Enter'a bastım. Yapıştır dedim edit'i ve ekle dedim. Bakın nereye ekledi? Customer edit. Şimdi benim nerede bir edit sayfam var mı? Kategori edit sayfam var aslında. Geldim, bunu kopyaladım. Kapattım. Geldim, yapıştırdım customer edit'e. Şimdi buradaki kategori yerine customer olacak. Neden customer olacak? Çünkü benim customer controller'ımda bakın burada bir customer by ID, get by ID customer DTO var. Geldim, bunun aynısını yapıştırdım aslında yine tekrardan. Ctrl nokta deyip dedim ki sen customer ID'yi kullan. Diğerini sil. Tamam. Şimdi sildi. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi ben hidden olarak burada customer ID'yi kullanacağım. Ve modelin customer ID'sini kullanacağım. Daha sonra bu form grubu geldim, kopyaladım ve yapıştırdım. Şimdi biz sadece first name'ini ve last name'ini değiştireceğiz. Ama maili ve telefon numarası da olacak. Bunları değiştiremeyecek ama. Öyle bir yapı kuracağız aslında. Şimdi first name, last name, email ve bir de phone number. E-mail sadece okunabilir olacak. Telefon numarası da sadece okunabilir olacak. Bu da tamam. Şimdi bizim customer'ımız geliyor. Burasını müşteri, müşteri, müşteri güncelle yaptık. Müşteri güncelle yaptıktan sonra bizim bir post işlemi oluşturmamız gerekiyor, formu göndereceğimiz. Bu da customer. Şöyle kopyaladım. Customer edit customer adında bir metodum olması gerekiyor. Edit customer'a ben bir update işlemi yaptıracağım aslında. Burada update işleminde gizli olarak bir customer ID göndereceğim. Customer ID gönderirken first name ve last name'i de alacak. Ama bizim name'lerimiz ne olacak? First name, Last name. Burası e-mail olacak. Burası da phone number olacak. Bunları yazmamızın nedeni hepsinin ne olduğu belli olması için. Şimdi ilk de kategori adı değil. Müşteri. Müşteri adı. Müşteri soyadı. Şöyle müşteriyi geldim, kopyaladım, yapıştırdım. Müşteri e-maili ve müşteri telefon numarası. Ve güncelle. Müşterimizin sadece adını ve soyadını güncelleyebiliyoruz. E-mailini ve telefon numarasını güncelleyemiyoruz. Burada e-mailini ve telefon numarasını güncellemek isterse eğer tekrardan gidip kayıt olması gerekiyor. Çünkü müşteri kayıt olurken e-mailini de sorgulatabiliriz. Yani e-mail nasıl söyleyebilirim? E-mail doğrulama ve telefon doğrulama da kullanılabilir. Bunlar kullanıldığı için aslında örnek veriyorum ki sipariş oluşturduğunda mesaj geldi ve mail geleceği için bunları yapılması gerekiyor. Yani bunları değiştirmek çok güvenlikli değil. Onu söyleyebilirim size. Bu tabii ki benim görüşüm. Müşteri e-maili ve müşteri numarası. Yani bizim edit sayfamız hazır. Şimdi ilk önce burada Customer Index'te Customer Edit Product ID değil, Customer Customer ID göndereceğiz. Hepsini aslında. Ve buraya User ID değil de Customer ID göndereceğiz. Bu müşterinin Customer ID'sini bulacak ve gelip bana müşteriyi döndürecek. Çalıştırıyorum. Bakalım döndürecek mi? Döndürmeyecek mi? Bir hata verecek mi? Vermeyecek mi? Bunları kontrol edeceğiz. Müşteriler, müşterilerimiz geldim, dedim ki bakın adı, soyadı, e-maili, bakın yazı yazamıyorum. Geldim, telefon numarasını değiştiremiyorum. Klavyeye bastım, görüyorsunuz. Ama bakın burada değiştiriyoruz. Şimdi bizim bir burada edit sayfasında güncelle dediğimiz zaman burada bizim bu formumuz çalışacak ve metodumuz post, action'ımız customer controller'ın içinde edit customer oluşturacağız. Edit customer kopyaladım. Geldim customer controller'ın içine. Veri tabanına bir işlem değiştireceğim için HTTP post diyorum. HTTP post. Public IAction result, pardon, public asynchron task IAction result ve gelip yapıştırıyorum. Edit customer.
Şimdi buraya ben neyi göndereceğim? Bir update customer DTO göndereceğim. Update customer DTO türünde bir model göndereceğim. Return, şimdi ilk önce bunu en başta yazıyorum. Return redirect to action nereye gitsin? Index'e gitsin. Şimdi burada işlem yaparken bir kere gelip edit customer, update customer DTO olarak bir model geliyor ve modelimizi alacağız. Bu modeli gidip customer service'te, customer servisimize gidelim. Bakın burada değişiklik yapıyor ama bizim sadece kullanacağımız update name and surname. Bir user ID göndereceğiz. Bir name göndereceğiz ve bir surname göndereceğiz. Bakın direkt modeli göndermiyoruz gördüğünüz gibi. Bunu dikkatinizi çekerim. Customer service'e geldim. Biz zaten customer service yukarıda resolve çözmüştük. Diyorum ki await alt tire customer services nokta update and surname. Ben buraya modelden gelen bir user ID kullanacağım. Daha sonra modelden gelen, bakın ne istediği zaten belli. Bir name kullanacağım. First name kullanacağım. Virgül ve ben buraya modelden gelen bir last name kullanacağım. Şimdi ben buraya user ID göndermiyorum. Edit tarafında bakın. Burada bir user ID'm yok. User ID olmadığı için ya burada ben user ID görmesini istemediğim için var customer user customer user ID eşittir await alt tire customer service nokta get by ID customer asenkron diyorum ve diyorum ki model nokta customer ID. Ne yaptı? Benim bir tane müşterim var. Müşterim gidip müşteriler tablosundan bulup getirdi. Ben modelden direkt user ID'yi dönmediğim için bana buradan dönen user ID'yi kullan diyorum ben de. Tekrardan anlatıyorum. Edit sayfasında ben user ID hiçbir şekilde göstermiyorum. Niye göstermiyorum? Bakın sağ tıkla deyip incele dediğim zaman bana burada formların içinde hepsi yazıyor. Bakın Customer ID value değeri. Bakın value değeri son 2. Burada bütün hepsinin value değerlerini görebiliyoruz aslında. Görülebiliyor. Bu scraping ya da web scraping, web crawler dedikleri şey veri kazma işlemleri buradaki HTML yapısından kazılır hep. Genellikle HTML, hep demeyeyim yani yanlış olmasın. Genellikle Buralardan kazılır. O yüzden ben buraya kullanıcının user ID'sini kullanmıyorum. O yüzden geliyorum Customer Controller'a, modelden bir ID gönderiyorum. O ID'den gidip benim user ID'mi buluyor ve değiştiriyor. Şimdi buradaki değiştirmesi okey, güzel. Ama buradaki değiştirdiği zaman bu sadece benim customer tablosunu da değiştiriyor. Şimdi deneyerek gidelim. Deneyerek gidelim ve yeniden başlatıyorum. Şimdi değiştireceğim. Değişmediğini göreceksiniz. Müşterilerimiz bu son 2, 3, son 4'ü değiştireceğim. 1 yaptım. Soyadına da 1 koydum. Güncelle dedim. Bakın buraya attı. 1 ve 1 oldu. Şimdi geldim buraya. Customers'a baktığım zaman 1 1 oldu. Ama buraya baktığım zaman bakın bu hala, bunu küçültüp büyütemiyorum gerçi de. Bakın burada hala son 23 ve son 4 olarak var. Bunu nasıl yapacağım? Burada benim User Identity Repository'm var. Bu iUser Identity Repository'e bağlı. O nerede? Interface'in içindedir. Bakın interface'in içinde zaten benim update user name and surname asenkronum var. Buna da user ID, new name ve new surname gönderiyormuşuz zaten. Bakın aşağı inelim. Gönderdiğim için burada zaten işlemleri yapıyor. Find ID'den, user ID'den buluyor ve new name ve surname dönüyor. Şimdi Customer Controller'a geldim. Burada benim şeyi aktif etmem gerekiyor. User Identity Repository aslında. Read only user Identity Repository'yi benim burada kullanmam gerekecek. Şöyle geldim. User private read only user identity repository ve bunu user identity repository olarak ekledik. Daha sonra add parameters deyip constructor'la yani çözümlüyoruz. Daha sonra buraya geliyorum. Burada bir değişiklik yaptık şimdi üst tarafta.
Customer'da bir güncelleme yaptık. Daha sonra var result diyorum. Eşittir. Evet. Alt tire user identity repository. Nokta. Aşağıya doğru inelim. Update username and surname asynchron. Buraya da yukarıdakilerin aynılarını tekrardan gönderiyoruz. Customer ID nokta user ID virgül model nokta first name virgül model nokta virgül model nokta last name. Bunları gönderdikten sonra bize bir result dönüyor. Bakın, user identity'de biz burada success, başarılı olduğunda başarılı dönsün. Eğer kullanıcı bulunamazsa false dönsün demişiz zaten. Burada eğer result dönerse, result bu arada true döner. Result true dönerse indekse gitsin. Ama eğer false dönerse return view model gitsin. <laughs> Burada yaptığımız işlem şöyle. Bakın, bu bir bool ifade. Bu true gelirse burası doğru olacak ve indekse gidecek. Eğer false olursa if'e girmeyip aşağıya gidecek. Bu yüzden bir yeniden çalıştırıyorum. Şimdi tekrardan isimleri değiştireceğim. Bu sefer bakın, iki tabloda birden değiştireceğiz. Değiştirecek. Geldim. Dedim ki Ali Yılmaz olsun. Güncelle dedim. Bak, Ali Yılmaz oldu. Geldim. İlk önce Customer'da buna bakın. F5 attım. Bakın, Ali Yılmaz olarak değişti. Geldim buraya tekrardan. Tekrardan F5 attım. Bakın. Burası da son 2, son 23, son 4'tü ve gördüğünüz gibi ismi de değiştirdi. Yani bu şekilde Ali adı ve soyadı değiştirebiliyoruz. E-mailini değiştirmek isterse onun için tekrardan kayıt oluşturmamız gerekebilir ya da eklenebilir. Eklenirse nasıl eklenebilir? Şöyle ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Eklemek isteyen tekrar ekleyebilir. Hem user identity repository'nin içinde buraya user.name, new name, user.surname, new surname, user.email, Bu buradan gelecek e-mail'e, telefon numarası buradan gelecek telefon numarasını işleyebilirsiniz. Customer Service'te de aynı aslında, burada bir update işlemim var benim. Bunu kullanırsanız hem müşterinin bütün bilgilerini değiştirebiliyorsunuz. User Identity'de öyle bir şeyim var mı? Yok aslında. User Identity öyle bir metot yazmamışız. Şimdi en son artık burada kullanıcının adını ve soyadını değiştirebilecek pozisyona getirdik. Yani biz edit sayfasını yaptık aslında. Şimdi detay sayfasını yapacağız. Ve detay sayfasına yine sol altta Customer ID, User ID gidiyor ama biz tekrardan Customer ID kullanacağız her seferinde. O yüzden şimdi detay sayfasına tekrardan diğer videoda başlayacağız.